Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da Etiler'de yer alan lüks bir otele yapmış olduğu o ziyaret sırasındaki görüntüler. Ee, özellikle tabii ki korumaların iki ayrı görüntüde de e, önce bantlaması kameraları, bir başka görüntüde kameraların üzerine peçete yerleştirmesi, jammerlar kullanılması akıllara bunlar güvenlik için mi yapılıyor ya da farklı bir amaç için bu, bu önlemler alınıyor sorularını da gündeme getirdi. Tabii bu sorularla birlikte gözler İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya çevrildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya korumaların böyle bir talimatların olmadığını söyledi. Yani korumalar gittikleri otelde güvenlik kameralarını kapatamazlar, jammer sistemini çalıştıramazlar dedi. Peki başka hangi açıklamalar var? İşte İçişleri Bakanı'ndan gelen mesajlara bakalım.
Bu devletin koruma eğitiminde V I P diye özetledikleri özel koruma kapsamındaki kişilerin girdikleri odada, girdikleri otelde, toplantı yapacakları salonda varsa bir güvenlik kamerası, onun kapatılması devletin memuru polislere tanımlanmış görevdir.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İmamoğlu'nun gizli toplantısıyla ilgili konuşmak yerine görüntülerin karartılmasını ve sinyal kesici cihaz kullanılmasını olağan gibi göstermeye kalktı. Ama bu sözleri ilk ağızdan anında yalanlandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya üstüne basa basa böyle bir uygulama olmadığını söyledi. İçişleri Bakanı bir gazeteye verdiği röportajda, "Ben hiçbir zaman gittiğim yere sinyal kesici jammer taşımıyorum. Gittiğim bir yerde güvenlik kameralarını kapamak aklımın ucundan geçmez. Bizim koruma arkadaşlarımızın böyle bir uygulaması yok. Hiçbir koruma polisimiz böyle bir şey yapmaz" dedi.
O çanta jammer çantası, sinyal kesici var içinde.
Özgür Özel görüntülere yansıyan valizlerle ilgili de içinde sinyal kesici jammer var açıklaması yapmıştı. Emniyet Genel Müdürlüğü yazılı bir açıklama yaptı. Belediyenin jammer kullanma hakkı yok, izinsiz jammer kullanımı yasaya aykırıdır dedi. Kameraları bantlayan güvenlik görevlisi Çağlar Türkmen'in de ifadesi ortaya çıktı. Türkmen ifadesinde koruma müdürü Mustafa Akın sabah saatlerinde otele giderek kameraların devre dışı bırakılmasını istedi. İmamoğlu'nun geliş saatine yakın en uygun kamerayı bantladık dedi. Görüntü karartma skandalının sadece İmamoğlu'nun gittiği otellerle sınırlı olmadığı da ortaya çıktı. İddiaya göre İmamoğlu'nun Rumeli Hisarı'ndaki konutundaki kameralar da karartıldı. Kamera görüntülerinin kayıtlarının tutulduğu hard disklerin Dilek İmamoğlu'nun talimatıyla çıkartıldığı iddia edildi. Başsavcılık görüntülerin peşine düştü. Kamera ekipmanları ve görüntülerin bulunduğu dört hard disk İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSPER'in deposunda bulundu. Ancak hard disklerin hepsi de tahrip edilmiş vaziyetteydi. Ve C H P'li belediyelerle ilgili son bir not. D H K P C terör örgütüne finans sağlama iddiasıyla hazırlanan iddianame tamamlandı. Aralarında eski Şişli Belediye Başkanı Hayri İnönü ile eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in de bulunduğu yirmi beş kişi on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak.